Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız ve karşınızdayız. Bugün yeni bir tarifimiz var. Bu tarifle çok kısa bir zamanda nasıl kilolarımızdan nasıl kurtuluruz onun tarifini vereceğiz. Her gün günde bir bardak içerek çok kolay bir şekilde kilolarımızdan kurtulacağız. Bu tarif denenmiş bir tarif ve etkileri görülmüş bir tarif. Siz de deneyip faydalanabilirsiniz. Tarife başlamadan önce hemen hatırlatalım. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü çok kısa bir zamanda dünya turuna hep beraber çıkacağız. Ve diğer ülkelerde güzellik sırları için neler kullanılıyor, onların tarifleri nelerdir, onları gidip yerinde görüp sizinle paylaşacağız. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. 1 adet limon. Limonu sıktıktan sonra kabuklarını küçük küçük doğruyoruz. 1 adet tarçın ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı Nescafe. 1 bardak su ekliyoruz. Ocakta 10 dakika bekletiyoruz.
Evet, tarifimizi şu anda yaptık, hazırladık. Bu şekilde sabahları her gün bir bardak içebiliriz. Yemekten önce her sabah sabahları yemekten önce bundan bir bardak içmemiz yeterli olacaktır. Tabi biz şu anda bir bardak yaptık ama isteyenler malzemeleri çoğaltıp 4 limon, 2 limon, 3 limon şeklinde malzemeleri çoğaltıp bir haftalık ya da 3 günlük içinde yapabilir ve dolapta saklayabilirler. Dolapta saklayıp 3 günlük yapabilirler ve 3 gün boyunca arka arkaya sabahları içebilirler. Biz bir bardak yaptık, tekrardan söyleyelim, ama siz 2 günlük ya da 3 günlük de yapıp dolapta saklayıp her gün sabah yemekten önce bir bardak içebilirsiniz. Böylelikle kilolarımızdan çok kısa bir sürede kurtulmuş oluruz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.